Öyle de böyle ithal ediyoruz. O zaman o ithalatı neyle ödeyeceğiz? Dövizle. E dövizimi sattırırsan sen ben ne alacağım? Tamam, alacağın zaman bana gel diyor. E geldiğim zaman zaten tekrar yükseliyor. Yani nereye varıyoruz? Ya bu döngü yanlış bir döngü. O açıdan e, kendi kendini imha etmeye yönelik. Yani bu Mission Impossible'ın şeyi vardır ya, e, bu mesaj otuz saniye içerisinde kendini imha edecektir şeyi var ya. O ona <laughs> evet.
Ha, bu order, yani bu şey e, olay kendini zaten already şimdiden imha etmiştir aslında diye.
Aynen. Bu model aynen yani tamamen onu söylemek istiyorum. Yani bu model kendi kendini imha etme üzerine kurulu bir model. Dolayısıyla bu modeldeki döngü içerideki dövizleri bitirdiği anda kendini imha edecek. Şu anda olabildiği kadar içerideki dövizle işi kapatmaya çalışıyor. Ama modeli değiştirmediği sürece ve kuru yukarı almadığı sürece kendi kendini imha edecek. Onun için önce kuru yukarı gidecek. Daha sonra onu zapt edebilmek için bu sefer eninde sonunda faizler yukarı gidecek. Ondan sonra da tekrar biz sıfırdan tekrar bunları